Şimdi ıslak keki fırına attık. Fırında aşağı yukarı pişmek üzere. Bir kontrol edelim. Bunu kontrol edelim şöyle bir kürdanla. Eğer kürdan içine yapışmıyorsa bu kekimiz aşağı yukarı hazır. 2 dakika sonra çıkartacağız. Bunun sosunda ne vardı? Sosunu anlatırım ben size tekrar. Sosu yarım litre.
Yarım litre süt, yarım litre süt, 2 tane yumurta, bir paçka kakao, bir bardak şeker tozu, pesok yani, 4 kaşık yağ, sıvı yağ, duru yağ tökülür.
Abla anlatır. Abla da anlatmışım ben şimdi.
Sonra gazın üstünde iyice karıştırırız.
Kısık ateşte yavaş yavaş kaynatacağız.
Karıştırırız.
Çok kaynamayacak. Bunu indirelim. O hazır şu anda. Pardon. Biz de bu arada şöyle kekimizi çıkartalım. Kekimiz hazır. Bunu şu şekilde başka tepsi arkadaşlar ters çeviriyorum. Şu şekilde böyle. Bunu da öncelikle ikiye kesiyorum. Sonra bunu da ikiye kesiyorum. Sonra şu şekilde. Bunu da böyle. Bu şekilde üzerine şöyle hazır mı çikolata sosumuz? Hazır. Bunun üzerine şöyle sosumuzu getirelim yanına sıcak. Şöyle yavaş yavaş dökeceğiz.
Qəşəngdir.
Anlaşılmayan bir arkadaşlar durum var mı burada? Anlamadığınız herhangi bir şey. Böyle abi her yanına eşit dök. İstersen tencere bu yana al, kazanı bu yana al, kazanı. Al sana şunu vereyim, bunu vereyim. Kazanı buraya al.
Sosu soyuyandan sonra bunun üstünə gül də qoymaq olar, kremli.
Ha, gül de olar. Oradan bana şey mi? Kokos. Bir tane büyük tabağından ver bana abla.
Bu çox qəşəngdir. Bunu mütləq bişirmək lazım.
Arada şey sen üstüne götür.
Yadımdan
Arkadaşlar anlatın bunu şimdi nasıl hazırlamıştık bana söyler misiniz? Bunu aralarını böyle açarsak bu şekilde hem sosu daha iyi çeker.
Şöyle. Ben bir tanesi şu an alayım. Şöyle size göstereyim. Gördünüz, sıcak sıcak kekimiz. Bir tane çatal alabilir miyim? Çünkü bir dakika. Böyle. Üstte de şöyle bir kakao. Böyle arkadaşlar. Bana bir daha anlatabilir misiniz hanım? Bunun keki nasıl hazırladık? Bana anlatın başına bize. Başına düştüğünü ben anlamak istiyorum sizden. Kekin hamurunu nasıl hazırlamıştık?
5 yumurta, yəni içinə girənləri söylədim də. Bir yağ, bir bardak yağ, 2 bardak, bir bardak qatıq.
Şimdi bak, ben size şöyle anlatayım. Bunun içerisinde ne vardı? Anlatayım baştan. 5 adet yumurtamız vardı. 2 bardak yani stakan fesol. Değil mi? Başka ne vardı? 1 su bardağı yağ, 1 su bardağı katık yoğurt.
Vanilya,
Bunları ne yaptık? Güzel çırptık. 2 tane vanilya attık içerisine. Bir tane bu sarı var yani mikserli bitki.
bir dənə
Onları rendele geçirdik. Onun içerisine başka ne attık? 100 gram ceviz löpesi attık. Kakao attık, değil mi? Bunları attık. Karıştırdık. Tepsiye yağladık. 175 derece pişirdik. Sosunu nasıl hazırladık?
Bir yarım litre süt, 2 yumurta, 4 kaşık yağ, bir paçka kakao, bir de vanilya.
Evet.
Hamısını iyice karıştırıp odun üstünde pişirdik. Çok azıcık yanan odun üstünde.
Şu şekilde. Bu kalan sosu da şöyle üzerine gezdim arkadaşlar. Bu çünkü sos çekecek. Az da dağıtsanız bu yumuşak bir kek olacak. Şöyle ilave edelim. Şöyle doldurayım burayı. Şu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Anlamadığınız bir konu var mı arkadaşlar? Biraz sonra da menümüzde ne olacak? Ben size şöyle göstereyim. Taze yılan balığı geldi. Şöyle göstereyim yılan balığımız. Bu çok lezzetli bir balık. Arkadaşlar inanın ki bu kürde çıkan, herhalde bu mevsimde karla birlikte Kür çayına gelen doğal yılan balığı. Bunun kavurması oluyor, şişi oluyor, kebabı oluyor, sotesi oluyor. Dünyada böyle bir lezzet yok arkadaşlar yılan balığı. Göstereyim yavrucuğum da. Şöyle biraz canlı. Şöyle bir dakika tutayım kafasından. Şu şekilde. Bunun yemeğini yapacağız. Teşekkür ederim. Yılan balığı hazırlamakta görüşelim inşallah.